Merhabalar. <clears throat> Ee, şimdi kavşaklar konusuna biraz daha devam etmek istiyorum ama bundan sonraki videom e, bu geçiş hakları ile ilgili olacak. Çünkü biliyorsunuz animasyon soruları geçiş hakları ile ilgili geliyor. Bir dahaki videomda bunları resimli olarak tek tek anlatacağım ve o kadar kolay ki eminim çok rahat anlayacaksınız. Şimdi kavşaklarda önemli olan bir şey, lütfen buna çok dikkat edelim. Işıklı kavşak da olsa, ışıksız tabelalarla belli olan kavşak da olsa, tabelalarla belli olmayan kavşak da olsa, eğer ki karşıda bir trafik sıkışıklığı varsa geçiş yapıp yapamayacağımıza karşıdaki trafiğe bakarak dikkat etmemiz gerekiyor. Lütfen bunu atlamayalım. Bu resimde gösteriyor ee, ve siz burada bunu kaçırmayın. Karşıda bir bakıyorsunuz trafik sıkışık. Bu kavşakta geçiş hakkınız var mı? Hayır, yok. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi döner kavşaklar. Döner kavşaklarda illaki uyarı levhası oluyor. Olmadığını farz ettiğimiz yerlerde nasıl kavşaklar oluyor? Bunlar tek yönlü kavşaklar oluyor. Küçük döner kavşaklar diyoruz bunlara. Ee, bu, bunlar sayesinde şöyle bir soru geliyor. Küçük döner kavşaklar sayesinde ne azalır? Kazalar, şehir içindeki yerleşim yerleri içerisindeki kazalar azalır. Lütfen bunu da unutmayın. Hep soru kalıpları veriyorum. Dar olmaları e, ha, ne tehlikelidir bu küçük döner kavşaklarda? Dar olmaları nedeniyle, virajlı olmaları nedeniyle dikkatli olmamız gerekir. Tehlike burada viraj ve darlığıdır. Lütfen atlamayalım. Bu küçük döner kavşakların yanında bisiklet şeritleri vardır, yaya geçitleri, yaya yolları vardır. Lütfen döner kavşaktan çıkarken yayalara ve bisikletlere yol veriyoruz. Yerleşim yeri içerisinde bu da bir soru kalıbında geldiğinde bunu atlamıyoruz. İki şeritli döner kavşaklar genellikle yoğun trafiğin olduğu yerlerde oluyor. Ee, zaten bunlar e, yoğun döner kavşaklarla ayrılması şöyle, size şöyle anlatabilirim. Beton setler oluyor. Beton setlerin bir tarafına geçtiğinizde bir daha öteki yöne geçemiyorsunuz. Zaten bu setleri yapmalarının sebepleri bunlar budur. Yani beton setleri koyuyorlar. Siz artık şerit kavşaktaki yönünüzü belirliyorsunuz ve o yönde gidiyorsunuz. Bu turbo döner kavşak, büyük döner kavşak diyoruz bunlara. Kavşaklarda bir nokta daha atlamayalım. Sağdan sollayabilirsiniz. Yani sağdan geçebilirsiniz. Bu serbesttir. Nasıl otobana giriş çıkışlarda sağdan geçmek serbestse aynı şekilde kavşaklarda da sağdan geçiş yapabiliriz. Lütfen bunu da unutmayalım. Asla kavşaklarda sorularda gelebilir. Gereksiz şerit değişikliği yapmayalım. Kavşağın ilk çeyreğinden çıkacaksak kavşağa girmeden hemen önce yakacağız. İkinci çeyreğinden çıkacaksak birinci çeyreğini geçip hemen yakacağız sinyalimizi. Üçüncü çeyreğinden çıkacaksak ikinci çeyreği de geçip hemen yakacağız. Bunu da unutmayalım ve şeridimizi ona göre belirleyeceğiz.
Ee, öncelik hakkı kavşaklarda levha yoksa eğer kavşaktaki sürücüler önceliğe sahiptir. Ama bisiklet ve yayaları unutmayalım. Bazı kavşaklarda bisiklet yolu ve bu, bu büyük kavşaklarda olur. Bisiklet ve yaya yolu kavşağın bayağı uzağındadır. Bayağı uzağ dediğim iki üç metre uzağındadır. Zaten bu kavşaklarda illaki tabela vardır. Resimde size soru olarak geldiğinde kavşağın büyüklüğüne bakın. Kavşağın büyüklüğünden ziyade tabelaları takip edin. Tabelaları gördüğünüz anda yol hakkının kime ait olduğunu göreceksiniz. Ama küçük döner kavşaklarda eğer tabela yoksa ve bisiklet şeridi, yaya şeridi size yakınsa, yola, kavşağa yakınsa illaki yol hakkı onlarındır. Lütfen bunu da unutmayalım. Trafik ışıklarıyla ayrılan döner kavşaklar var. Zaten bunlar rahat. Onları zaten gördüğünüzde anlıyorsunuz. Burada da nedir? Kavşağın öteki tarafındaki trafiği gözünüzden kaçırmıyorsunuz. Resimde buna bakıyorsunuz. Bir yola girerken veyahut da bir yola çıkarken tüm yol kullanıcılarına yol vermeliyiz. Ne demek bu? Bir erften çıkıyorsunuz. Zaten erften çıkışta eğer ki bir tümsek varsa buradaki tüm yol kullanıcıları, bunu ne demek istiyorum? Yayalar da dahil olmak üzere bunların hepsine yol ver, vermelisiniz. Ee, alçaltılmış tümsekler kay, e, ya da kaldırımlar görebilirsiniz. Mesela otoparklar. Otoparklardan da çıkarken tüm yol kullanıcılarına yol vermelisiniz. Lütfen bunu da atlamayalım. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Bir kavşak ve kavşağın bir tarafı asfalt olmayan bir yol, toprak yol. Ona yol vermek zorunda değilsiniz çıkıyorsanız. Sağdan da gelse bunu atlamayalım. Ee, sola giriş yapmak istiyorsunuz. Bir normal bir yerleşim yolunda gidiyorsunuz ve sola giriş yapmak zorunda yapacaksınız. Yolun tam ortasında duracaksınız ve çok dikkatli olacaksınız. Tekerleriniz düz olacak. Unutmayalım. Sağa giriş yapmak istiyorsunuz. Sağ tarafta duruyorsunuz. Sağa dönüşlerde en çok dikkat etmemiz gereken şey arkadan gelen trafiktir. Bunu da atlamayalım. Mahalle erf bölgelerini söylemiştik zaten. Hızımız on beş kilometre oluyordu. Burada yayalar yolda yürüye, yürüyordu. Çocuklara ve yayalara çok dikkat etmemiz gerekiyordu. Burada sadece P ile gösterilen park yerlerine park edebiliyorsunuz. İstediğiniz yere park edemiyoruz. Bunu unutmayın. Çıkış yaparken yayalar dahil herkese yol veriyoruz. otuz kilometre hız sınırı bölgesi. Bunlar genellikle yerleşim yeri içerisinde kalabalık alanlarda oluyor ve hız tümsekleriyle ayrılıyor. Bunu unutmayın. Genellikle okul bölgeleri oluyor. Tabelalarla belirtiliyor. otuz zon yazıyor altında.
Bunlara dikkat edelim. Ee, gene yol kullanıcıların önceliği var. Ee, sağ kuralını da unutmuyorsunuz. otuz kilometre hız sınırı bölgesinde. Yaya geçitleri bahsetmiştik. Sollamak yasaktır. beş metre önce beş metre sonra durmak yasaktır. Ee, bir araç dahi dursa yaya geçidinde siz onu sol yaya geçidinin önünde bir araç durmuş, yolcu indiriyor. Siz onu asla sollayamazsınız. Aa, orada durmuş, yol hakkı benim falan diye asla düşünemezsiniz. Otobüs durakları. Eğer otobüs durağı yerleşim yeri içindeyse otobüs durağından hareket eden otobüse yol vermek zorundasınız. Bu tur otobüsü de olabilir, bu turist otobüsü de olabilir, hatlı otobüs de olabilir, hiç fark etmez. Yerleşim yeri içindeyse buna yol vereceksiniz. Yerleşim yeri içinde değilse, şehir dışındaysa yol vermek zorunda değilsiniz. <clears throat> Otobüs duraklarında bir de lütfen dikkat etmeniz gereken, bu da soru kalıplarında çıkıyor. Otobüsten ya da tramvaydan inen yolcuların, diyelim ki kaldırım yok, direkt yola iniyorlar. Bu noktada dikkat etmelisiniz ve buna yol vermelisiniz. Bu da bir sorudur. Ee, kaldırım var? Hayır. Öncelik sizin. Eğer bir yaya geçidi yoksa. Ama direkt yola iniyorsa yolcular yol vermelisiniz. Bunu atlamayın. Bunlara peronsuz otobüs durakları ya da peronsuz tramvay durakları diyebiliyoruz. Şimdi köprü ve viyadükler. Köprü ve viyadükler nasıl soru olarak gelebiliyor? En kaygan olan yerler nerelerdir? Köprüler, viyadükler yani. Bunu atlamayalım. Köprülerde biliyorsunuz rüzgar işareti var. Bunu zaten daha önceden bahsetmiştim. Tüneller. Şimdi tüneller çok önemli bir konu. Tüneller eğer iki yüz elli metreden uzunsa tünellere girmeden önce bir tabela bulunur. Tünellere tehlikeli araç girmesini engellemek istiyorsak tabela bu bulunuyor. Gördüğünüz tabela bulunuyor. Eğer bir tehlikeli madde taşıyorsa tehlikeli madde taşıyan kamyonun takip etmesi gereken rotayı gösteren bir tabeladır bu. Bunu kaçırmıyorsunuz. Tünellere girişlerde güneş gözlüğümüz var ise gözümüze güneş gözlüğümüzü çıkarıyoruz. Tünellerden çıkışta güneş ışığı fazla olduğundan dolayı bunların hepsi bir soru kalıbı. Burada dikkat etmemiz, tünel çıkışında dikkat etmemiz gereken nokta ne dediklerinde güneş ışığını gözümüzün alabileceğidir. Bunu da atlamayalım. Tünele girmeden önce kısa farlarımızı açıyoruz. Buna dikkat edelim. Tünelde sollama yaparken dar olmasından dolayı dikkat ediyoruz. En önemli şeyler. Tünelde lastiğimiz patladı. Sürmeye devam edip çıkmaya çalışıyoruz. Eğer çıkamazsak en sağa park ediyoruz ve asla trafiğin akış yönüne doğru yürümüyoruz. En yakın acil noktaya gidiyoruz ve bek-, acil yardımı bekliyoruz. En sağa park ediyoruz. Tünelde bir kaza var. Kazayı geçmeye mi çalışırız? Asla. Aracımızı park ederiz, bırakır çıkarız. Lütfen Açıp e, geçeyim, çıkayım diye bir şeye girmiyoruz. Bunu atlamayalım lütfen. Çok çok önemli. Özellikle bunları soruyorlar. Tünellerde gündüz, heh, bir soru da kalıbı daha söyleyeyim size. Gündüz farlarımız var. Biliyorsunuz artık yeni arabalarda gündüz farları var. Gündüz farlarımız yanıyor. Yeterli midir? Hayır, değildir. Gündüz farı ayrı bir şeydir. Kısa far, far ayrı bir şeydir. Tünele girmeden önce nerede yakarız diye soruyorlar. Bu, bunu da soru kalıbı olarak. Tünele girmeden önce kısa farlarımızı yakmak zorundayız. Bunu da unutmayalım. Eğer tünelde yangın çıktı dedik. Motorumuzu kapatırız, anahtarı kontakta bırakırız ve aracı terk ederiz. Tünellere girdiğimizde F M kanalı vardır. Herhangi bir trafik sıkışıklığı ya da kaza durumunda lütfen ve lütfen bu F M kanalını açıp bunu dinleyelim. Tünellerde illaki acil çıkış noktaları oluyordur. Bunları da atlamayalım. Bu noktada size söyleyeceğim en önemli şeyler bu. Başka bakıyorum tünellerle alakalı. Bu kadar.